Şşt. Hayır. Hayır kuzum, korkma kuzum, korkma, gel. Gel kuzum. Balım bırak da o da gelsin ya. Ama öyle olmaz ki ya. Gel kuzum gel. O da istiyor ya, sevilmek istiyor ama. Ya değil mi kuzum? Değil mi kuzum? Balım çok fenasın ya. Hiç paylaşamıyor beni. Bak hele. <laughs> Balım. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel. Sen de şşt. <laughs> Şöyle oraya şey. Git bakayım. Karam alacağım. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel, korkma gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel gel, korkma gel. Gel. Heh. Korkma korkma korkma. Korkma korkma korkma. Korkma bir tanem. Hı. Biraz da seni severim böyle. Sen garip kalma. Tamam mı? <laughs> Balımı kovaladık. Kıskanç balımı kovaladık. Ya, evet. <laughs> Evet. Kıskanç balımı kovaladık. Karam geldi kucağımıza. Öyle bakıyordu. Balım var ya, sen çok fenasın, çok. Evet çok fenasın. Tamam, tamam. Evet anlıyorum seni, anlıyorum ama öyle değil. O işler öyle olmuyor balım ya. Evet. Kovaladım diye kızdı bak. Gel buraya gel Karam. <laughs> Yok kızma, tamam tamam tamam, gel gel. Gel Karam gitti, gel hadi gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel gel. Gel yanıma gel. Gel Karam gitti gel. <laughs> Balım sen çok kötüsün. Gel buraya gel. Gel gel. Gel tamam, bir şey değil. Gel yanıma gel tamam. Tamam gel yanıma. Tamam gel gel gel. Hadi gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma tamam hadi. Bak gönderdim Karam'ı, gel tamam.
Bak Karam gitti oraya yatacak şimdi. Çok kıskanıyor Karam'ı. Gel gitti gel hadi. Aman ya Rabbi. Böyle bir şey var mı? Evet, kıskanç balım.